Arkadaşlar merhaba. Bugün yakın zamanlarda Polkastarter'dan güzel bir sonuçla satışını bitirmiş olan Exeedme projesini inceleyeceğiz. İncelemeye başlamadan önce her zamanki gibi hatırlatmak isterim ki burada konuştuğumuz hiçbir şey kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Eğer yatırım yapmaya karar verirseniz lütfen kendi araştırmanızı kendiniz yapın. Exeedme arkadaşlar, blockchain'e taşınmış bir oyun projesi. Burada vizyonundan bahsetmiş. Öncelikle şunu belirt-, belirtmek istemiş. Dünya çapında iki nokta yedi milyardan fazla insan oyuncu, konsol ya da bilgisayar oyunlarıyla oynuyor. Bu da demek oluyor ki dünyadaki her dört kişiden biri oyuncu. Dünya çapında oyun sektörü yüz elli dokuz milyar dolar. Müzik ve film endüstrisinin iki katı. Yani çok ciddi bir pazar potansiyeli olan bir yer. E, biliyorsunuz artık günümüzde dünyada, e, oyun şampiyonaları düzenleniyor. Buradaki görselde de gördüğünüz gibi çok büyük, e, ödüller karşılığında insanlar birbirleriyle yarışıyor. Ülkemizde de bayağı iddialı, e, yarışmacılarımız var. E, dünya dereceleri, e, dereceleri de var hatta. İşte bu proje bu, e, bunlara yönelik insanların, e, kendi oyun yetenekleriyle, e, para kazanmalarını sağlayacak bir proje. Oyuncular için yeni gelir kaynağı. N F T'ler ve DeFi ile güçlendirilmiş. N F T biliyorsunuz arkadaşlar, Non-Fungible Token demek, değiştirilemez. Ee, kendine özgü, e, tokenlara verilen ad. DeFi'yi zaten biliyorsunuz, merkeziyetsiz finans. Böyle harmanlanmış çok ilginç bir proje. Tüm oyuncular becerilerinden para kazanmalarını sağlamak için Polkadot üzerine inşa edilmiş bir proje. Polkadot'ta üzerine inşa edilmiş olması da ayrıca bir, e, artı puan diyebiliriz. Çünkü son zamanlarda, e, Polkadot gerçekten çok ciddi popülarite kazandı. E, bu platform üzerinde kurulan projelere gerçekten bayağı büyük ilgi var son zamanlarda. Exeedme tüm beceri ve seviyelerin, seviyelerdeki oyuncuların becerilerinden para kazanmalarına olanak sağlayan blok zinciri destekli bir turnuva platformu. Ee, yani eğer ki herhangi bir oyun beceriniz varsa, kendinize güveniyorsanız arkadaşlar, burada, e, oyun oynayarak, e, Başarılı olmanız halinde e, para kazanabiliyorsunuz. Bunu bir meslek olarak da düşünebilirsiniz. Eğer yaptığınız işte çok iyiyseniz e, başarı oranınız o kadar yüksek. Yalnız eğer çok iyi değilseniz tabii haliyle kazanma şansınız e, kaybetme şansınızdan daha az olacaktır. Yani bir nevi e, böyle yerlerde oyun oynarken çok dikkatli olmak lazım. E, çünkü işinin ehli olmayan e, bir şekilde yapıldığı zaman böyle tarz şeyler e, kumar gibi çok ciddi kayıplara neden olabilir. E, bunu kaldıraçlı borsa gibi düşünün. Eğer kaldıraçlı borsada da çok eğer e, ne yaptığınızı bilmiyorsanız, teknik detaylara hakim değilseniz kaybetme olasılığınız çok yüksek. E, bu da ona benzer bir şey gibi düşünün. Sadece işin, e, işinde iyi olan insanların para kazanma potan-, potansiyeli çok olacaktır. Yalnız kaybetmeniz dahilinde bile bir, bir, bir miktar e, ödül al, alıyorsunuz sanırım projede. Kazanarak kazanın. Arkadaşlarınıza meydan okuyun veya çöp çatan, burada çöp çatan dediği yapay zeka, İşe yaramasına izin verin. Bahisleri ayarlayın ve bunları sıvı likite kriptolarla finanse edin. Kazanan hepsini alır. Bu kadar basit. Etkileşimde bulunarak para kazanın. Bir oyuncu kazansın ya da kaybetsin, becerilerinize her bahis yapıldığında Exeed ödülü oyun madenciliği yaparsınız. İlerleyerek kazanın. Oyuncular Exeed yatırarak sıralamalarını yükselttikçe büyüyen N F T ödüllerinin kilidini açarlar. Çok ilginç. Rekabetçi dürüstlük. Arkadaşlarınıza meydan okuyun veya benzer yetenek oy-, yetenekte oyunculara bahis <clears throat> karşı bahis yapın. Her maçta Exeed jetonları kazanılır. Daha fazla Exeed ile yüksek liglerin kilidini açmak için seviye atlayabilirsiniz. Oyun alanını dengelemek. Adil oyun platformumuz için e, çok önemlidir demiş arkadaşlar. Exeedme hiçbir korsanlığın kullanılmamasını ve oyunun her zaman seviyelendirilmesini sağlamak için video hakemi, telemetri ve oyun durumu verilerini kullanacaktır. Burada da yapay zekadan fazlasıyla faydalanacaklarmış arkadaşlar. Herhangi bir üçkağıtçılık olmaması için, önüne geçilmesi için. En sevdiğiniz oyunları seçin. Birçok merkezi ve merkezi olmayan oyunda oynamanıza, sosyalleşmenize ve kazanmanıza olanak tanıyan bir ekosisteme dahil olmak için tek erişim noktası demiş arkadaşlar. Klasiklerden başlayarak arkadaşlarınıza ve rakiplerinize meydan okuyun. Rakiplerinize karşı oynayarak ve bahis oynayarak sıralama seviyenize ve oluşturduğunuz toplam Exeed miktarına erişmek için kontrol panelini, panelini kullanın. Oyun istatistiklerinize erişin ve performansınızı analiz edin. Burada da görselleri var. Nasıl bir şeye benzediğini buradan e, izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yol haritası, daha ürün yeni çıktı arkadaşlar. Satışı yeni gerçekleşti. Şu an tam olarak e, bitmiş bir ürün yok. E, yalnız bu ürün e, İngiltere'den bahis lisansı aldı. Bu çok önemli bir şey. Büyük bir ihtimalle e, birçok Batı ülkesinde de lisans alacak alacaktır. E, Bu senenin sonunda projenin tamamlanmış olmasını öngörüyorlar. Ama ben her zaman söylüyorum. Bugüne kadar takip ettiğim projelerin pek azı söz verdikleri tarihte yol haritasını bitirmeyi başardılar. Genelde birkaç aylık sarkmalar, eğer, e, bazı durumlarda daha uzun sar- sarkmalar olabilir. Ekip kendi çapında çok deneyimli bir ekip sayılır arkadaşlar. Danışmanları da öyle. Eğer, e, dilerseniz burayı pause yapıp, bu kısmı pause yapıp, e, ekip hakkında genel bir bilgi edinebilirsiniz. Veya LinkedIn sayfalarına girip daha derin detaylı bilgi elde edine-, edinebilirsiniz. Proje kendine ciddi manada ortaklar ve yatırımcılar da bulmuş arkadaşlar. Burada işte gö-, e, gördüğünüz yatırımcıların bir kısmı. Eminim ilerleyen tarihlerde başka yatırımcılar da bu projeye dahil olacaktır. Projenin ortasında da olsa. Token dağılımı da çok güzel. yüz milyon adet var toplam adet arkadaşlar. Ee, kendilerine yüzde on ayırmış ekip. Ee, bunun haricinde, e, bütün dağılım, e, satış ve fonlar çok dengeli bir şekilde paylaştırılmış. Yaklaşık yirmi dört ay, e, içerisinde gerçekleşecek tüm kilitlerin salınımı. Bu da çok makul bir, e, zaman dilimi. Toplanan fonlardan ekip kendisine, e, yaklaşık yüzde kırk beş, e, e, gibi bir oran ayırmış. E, kalan bütün, e, fonlar, e, projeye aktarılacak. Projeyle alakalı şeyler de paylaşılacak arkadaşlar. Geçen hafta Uniswap'ta satışa çıktı. Yaklaşık dokuz gün önce, zannedersem ayın birinde çıkmıştı arkadaşlar. E, o günden bugüne öyle çok ciddi bir yükseliş olmadı. Yani makul bir seviyede. E, giriş için çok yüksek diyemeyiz. E, iyi bir seviye diyebiliriz. E, almak isteyen arkadaşlar, e, arkadaşların, e, çok çok yükselmediğini bildirmek isterim. Henüz daha otuz beş sentlerde. Halka satışlarda tabii ki daha ucuzdu ama, e, çok az insan faydalandı biliyorsunuz. Seed yatırımcılar haricinde. Özellikle Polka, Polka Starter'da satış adetleri çok çok sınırlı tutuluyor. E, o yüzden çok az insan faydalanabiliyor. Telegram takipçileri sekiz bin, çok iyi. Twitter'da on bir bin beş yüz takipçileri var. Bu da çok iyi arkadaşlar. Projemizin sonuna geldik arkadaşlar. Ee, umarım, e, sizin için yeterince aydınlatıcı bir inceleme olmuştur. Ee, bir sonraki incelememizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.